Evet, gelmek istediğim plaja geldim. <laughs> Nitekim burada iki karavan <clears throat> ve birkaç tane araba var. Belki daha fazla vardır. Diğer taraf bomboş, hiç kimse yok orada. Ama bu Kuyubük'e gel diyorsunuz. Burada işte hemen ee, iki tane karavan görebiliyorsunuz. Birkaç tane daha araç var. Bilmiyorum, burası nedense popüler geliyor herhalde insanlara. Deniz de ilginç. Böyle masmavi değil, mavi siyah karışımı böyle bir şey. Burada ben denize girdim daha önce. O zaman dalgasızdı ama hızlı derinleşen, ilk başta kayalık sonra kumluk ama hızlı derinleşen bir denizi var diye hatırlıyorum. Şimdi aşağı ineceğim, biraz oradakilerle sohbet ederim, takılırım oralarda. Sonra devam ederim yoluma. Evet, aşağıya doğru ineceğim birazdan. Kurubük plajı diye geçiyor burası. Burada kalmak istiyorum akşam. Bilmiyorum, bakalım şartlar nasıl olacak, uygun mu olacak diye. Hem biraz karavancı ve başka tatilciler de var. Belki hem onlarla da tanışırım diye düşünüyorum. Muhtemelen burada denize de girmeyi denerim. Yani çok derinlere kadar gitmesem de en azından biraz da olsa girerim diye düşünüyorum burada denize. Evet, aşağı indikçe bu şekilde gözüküyor yavaş yavaş. Ağaçlar var, çam ağaçları var, gölge yerler var. Burası da gerçekten de güzel bir yer. Hem karavan için, zaten iki tane karavan var aşağıda. Karavanlar için de uygun, kamp yapmak isteyenler için de uygun. Sessiz, boş, sakin bir plaj diyelim. Girişinde bir çöp kovası ve işte ateş yakmak, mangal yapmak yasaktır yazıları. Ve bu şekilde aşağıya doğru gidiyor. Yani karavan, araç girer yani buraya. Çöp bırakmayın demişler. Şurada bir alan var. Çadıra uygun. Yani çadır için yerler var yani. Evet, orada var. Evet, uygun orası mesela. Evet. Kurubük. Şu an sadece bir tane karavan var burada. Birkaç tane araba vardı ama gitti onlar. Dün varmış herhalde iki karavan, bir karavan daha varmış. O da gitti. Çadırcılar falan varmış. Burada karavan ve çadır mümkün dediler. Bazen jandarma geliyormuş ama çok fazla şey yapmıyormuş. Ateş yakmadığınız sürece sorun olmuyormuş.
Burası Mesudiye ile Palamutbükü arasında kalıyor. Mesudiye'ye yaklaşık üç kilometre olması lazım. iki buçuk üç kilometre. Palamutbükü'ne de sanırım dört ya da beş kilometre olması lazım. Çantayı sahilde bir karavan vardı. Onun yanına bıraktım. Şimdi buradan Palamutbükü'ne doğru yürüyorum. Yol üzerindeki koyları ve plajların da videosunu çekeceğim. Sonra geri Kuyubük'e döneceğim. Evet, plaj böyle görünüyor arkadaşlar. Kuyubük burası. Karavanlar var, çadır kuranlar var. Jandarma arada geliyormuş ama çok fazla ellemiyor dediler. Sezonda nasıldır bilemiyorum. Şu an deniz dalgalı ve rüzgarlı bugün. O yüzden Mayıs ayının başındayız. iki bin yirmi dört, o yüzden denize girmedim. Şimdi Palamutbükü diye bir koy var ileride. Orada A yüz bir var aynı zamanda. Oraya doğru yürüyorum. Sırt çantamı bıraktım karavanın orada. Daha hafif bir çanta aldım yanıma. Hem üç beş bir eşya alacağım yanıma. Yiyecek bir şeyler, içecek bir şeyler falan alacağım. Hem de yürüyüş yapıyorum yani. Yürüyüş yapmayı seviyorum. Ve enerjim de var yani. Öğlen şu an iki civarı, ikiyi çeyrek geçiyor da yirmi geçiyor. Sıcak mı? Çok değil yani aslında. Rüzgar da var zaten. O yüzden de yürüyebilirim yani. Bükü bu taraf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan yaklaşık bir on beş yirmi dakika yürüyünce Palamutbükü gözüktü. Şurada arka taraf tabelalar arkası, daha doğrusu görünen alan. Hatta oralarda bir yerlerde bir cami de gözüküyor. Şu alan arkadaşlar Palamutbükü. O Palamutbükü'nde A yüz bir ve Şok var gösteriyor haritada. Vardır diye tahmin ediyorum. Ben A yüz bir ya da Şok, onlardan bir tanesine gidiyorum. Oradan alışveriş yapacağım biraz. Ondan sonra geri karavan, yani çantayı bıraktığım yere döneceğim. Ama bu yol üzeri boyunca da birkaç tane koy var. Hem o koyların da videolarını yapmaya çalışacağım. Kısa kısa bile olsa. Benim için şu anda Kuyubük koyu daha ideal kalmak için. Hem orada zaten e, Yüksel abi var, işte karavancı, e, karı koca var. Onlarla beraber takılırım en azından bu gecelik. Yarın da bakacağım yani, ya kalırım ya giderim ama büyük ihtimalle yola devam ederim diye düşünüyorum. Hani burada uzun kalınır mı başkası açısından? Kalınır, bir hafta da kalınır. Ama benim tarzıma bilmiyorum, biraz sıkılıyorum herhalde uzun süre bir yerde kalmak yerine. Hani bugün dinlenme olsun, off day olsun bana. Gene yürüdüm gerçi, yürüyorum da. Ama e, bunun dışında e, yani bir gün yeterli yani bana. Hani bir gün ekstra durayım bir yerlerde. İki gün, üç gün bilmiyorum, sıkılırım diye düşünüyorum. Devam edip farklı yerler görmeyi tercih ederim yani. Arkadaşlar burada bir, şurada bir koy var bakın. Akçabük diyorlar oraya. Orada camping alanı da var. Ee, aynı zamanda e, Şimdi şu taraf arkadaşlar Akçabük koyu ya da plajı diyelim. Ee, şu ilerisi de Palamutbükü oluyor. Yani bu taraf Akçabük koyu. Burada bir camping yeri varmış. Tesis yani. Denizi güzel gözüküyor onun. Aynı zamanda o tarafta ücretsiz kalabilecek yerler de varmış ama ben görmedim. Şu an geçeceğim yani oradan uzaktan geliyorum. Ee, Palamutbükü ise şu geniş alan oluyor Palamutbükü. Orada A yüz bir varmış. Oraya gideceğim. Bir şeyler alacağım. Geri Kuyubük'e döneceğim.